Merhaba balık burçları. Açılımınıza bilge kartlardan sizin için bir kart seçerek başlıyorum. Bu karta açılımın sonunda bakacağız. Geçen haftaki horoskop açılımının ikinci bölümü olacak bu açılım. Evet, ilk kart ortak yapılan işler, eş ya da partnerinizle ilgili gündeminiz ve tavsiye konusuyla ilgili olacak. Şimdi büyücü kartı çıkmış bakın. Hayatınızda yeni bir süreç başlıyor olabilir. Yeni bir macera başlıyor olabilir. Kendinize olan güveninizin zaman zaman sarsılacağı, belki de kendinize olan güveninizi sorgulayacağınız bir süreç başlıyor olabilir. Ama tabii burada tarotun tüm sembollerini açık bir şekilde görüyoruz. Joker kartında bunlar kapalıdır. Neye sahip olduğumuzun, nasıl bir fırsatla karşılaştığımızın farkında değilizdir. Ama büyücü kartında tüm tarot sembolleri açık vaziyettedir. Siz aslında hani duygusal olarak o coşkuya, isteğe sahipsiniz. Fiziksel güce, akla mantığa, girişimci ruha, bunların hepsine sahipsiniz. Siz gayet iyi biliyorsunuz bunu. O yüzden kendinizden şüphe etmenize gerek yok. Kendinize güven duyarak her adım attığınızda sanki elinizde sihirli bir değnek varmış gibi hissedeceksiniz. Yani karşınızdaki engellerin, karşılaşabileceğiniz engellerin hiç de öyle sizin düşündüğünüz gibi olmadığını fark edeceksiniz. Yine sizi mutlu edeceğini, keyif alacağınızı düşündüğünüz konular sizin tahmininizden çok daha fazla olacak diyor büyücü kartı. Burada yani belki de hani bu yeni yolculuk esnasında hani ufak tefek hatalar yapabilirsiniz ama hani onlar bile güzel bir detay olarak, hoş bir dokunuş olarak gözükecek diyor. Hani bunun farkında olun, kendinize güvenin, inanın diyor. Gelelim ikinci karta. Burada da sizin değişim dönüşüm konunuz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi tılsım dokuzlusunu görüyoruz. Bakın tahsilat zamanı diyen kartlardan biridir. Yani sizin belki de yakın zamana kadar hani çok fazla zamanınızı alan, çok fazla uğraştığınız bir konuyla ilgili yeniden öyle bir Dönemin başlayacağı ile ilgili bir beklentiniz vardır belki de ama onlar geride kaldı artık. Siz o badireleri atlattınız diyor Tılsım dokuzlusu. Artık geçmişte yapmış olduğunuz bazı hareketler ya da sorumluluklarınız, hani en iyi şekilde bunları yerine getirmişsinizdir. Artık bundan kaynaklı rahatlayacaksınız. Yani sizin üzerinizde sizi yıpratacak, yoracak herhangi bir yük yok. Bunun farkında olun. Üstelik kendinizi takdir etmeyi de unutmayın diyor burada. Yani siz geçmişte zaten bu esnekliği ya da bu rahatlığı hak edecek çok önemli şeyler başardınız. Yani bunun farkında olmalısınız. Hani rahatlık, maddi açıdan gayet iyi bir durumda olma gibi konuları da ifade eder. Yani sıkıntılı bir hani süreç bitti, artık bunun farkında olun diyor. Evet, gelelim üçüncü karta. Burada da hayata bakışla ilgili gündeminizi görmüş olacağız. Yani bu şekilde davranırsanız hayat size çok daha anlamlı, çok daha keyifli gelecek olabilir. Evet, şimdi ne kadar istemeseniz de yapmak zorunda olduğunuz bir işi tamamlamak. Yani burada tabii ki yani size zor gelen hani bir işiniz vardır mesela, bunun mutlaka bitirilmesi gerekiyordur ya da birçok işiniz vardır, birikmiş bazı işler vardır, İsteksizsiniz, motivasyonsuzsunuz bu konuda diyor ama ne olursa olsun hani bunları yarım bırakmadan tamamlıyor olmak sizin de kendinize olan hani güveninizi arttırıyor olabilir elbette. Zaten burada bakın hani eğer kendinizi bir konuda isteksiz ya da motivasyonsuz hissediyorsanız burada belki de geçmiş kötü hatıraları yanınızda taşıyorsunuzdur. Ondan kaynaklı diyor bakın değnek onlusu. Yani sinir bozucu bazı gelişmeler olmuştur. Yine aynı şeylerle mi karşılaşacağım acaba diye düşündüğünüzden bakın burada tılsım dokuzlusunun da sanki detayı ya da tamamlayıcısı gibi de oldu. Ama her defasında aynı şey olacak diye bir şey yok. Hani kendinizi her defasında sıfırlamanız gerekiyor diyor burada değnek onlusu. Çünkü burada zaten sizin kaçacak bir noktanız da yok. Yani mutlaka tamamlamak zorundasınız. Ve o geçmiş kötü hatıraları yanınızda taşıyarak da bunları hatırlayarak da kendi işinizi zorlaştırıyorsunuz aslında. Yani belki de keyifle yapabileceğiniz bir şeyi yani kendinize Belki de hani işkence ediyorsunuz yani onları hatırlayarak. O yüzden onları bir kenara bırakabilin. Hani çok daha hızlı bir şekilde hedefinize ulaştığınızda göreceksiniz. Başarı ve mutluluk sizi bekliyor orada diyor. Aynı zamanda plan yapmayı önerir. Yani belki de burada isteksiz olduğunuz işlerle ilgili olarak da hani plan yaparsanız hani bunların belki de tıkır tıkır işlediğini fark edeceksiniz, göreceksiniz. O da yine önerilenler arasında diyebiliriz. Gelelim dördüncü karta. Burada da iş ya da kariyer konuları ile ilgili gündemimizi görmüş olacağız. Ya da burada saygınlık konuları da diyebiliriz. Yani bu şekilde davranırsanız çevrenizdeki kişilerin takdirini kazanacak olabilirsiniz kolay bir şekilde. Ya da çok yetenekli, becerikli olduğunuz konular vardır. O konulardaki gündeminizde diyebiliriz. Evet, şimdi bakın geçmiş hatıralar, hayal kırıklıkları dedik. Şimdi yanında da anıların, nostaljinin kartı çıkmış. Kupa altılısı. Şimdi burada bakın geçmişe bakışla ilgili olarak bir sorgulama yapmamız gerektiğini söyleyen bir karttır. Kupa altılısı. Hani geçmişi hatırlayıp mutlu oluyorsanız tamamdır, yani burada herhangi bir problem yok, evet. Ya da işte geçmişi bir kütüphane olarak da kullanıyor olabilirsiniz. Nasıl? Yani bugün bir problemi çözmek için hani geçmiş tecrübelerinize bakıyorsunuzdur. Hani ne şekilde davranmıştım, ne şekilde iyi sonuç almıştım şeklinde. Hani bunlarda bir problem yok ama geçmişte olan sinir bozucu ya da kalbinizi kıran, hayal kırıklığı yaratan bazı konuları zaman zaman hatırlıyorsanız bunları çözmek ve bir daha sizin karşınıza çıkmamasıyla ilgili olarak bir fırsat zamanındasınız diyor Kupa altılısı. Yani bunların hani sizi üzmesine artık izin vermeyin ve hani bunlarla ilgili olarak da hani gelecekte ya da bugün karşılaştığınız konularla ilgili olarak bir ön yargı oluşturmasına da izin vermeyin diyor. Ya da burada mesela zaman zaman tekrar eden bazı problemler varsa, yani siz hallediyorsunuzdur, tamamlıyorsunuzdur bir şeyi, ondan sonra bir süre sonra tekrar karşınıza çıkıyordur. Ve siz hep yine aynı şeyi yapıyorsunuzdur. Bugüne kadar gelmiştir. Şimdi bu defa da karşınıza böyle bir problem çıktıysa bu defa farklı bir şey deneyin diyor. Bu sizin çok daha cesur bir şekilde geleceğe bakmanızı ya da sizi korkutan bir şeyin artık sizi korkutmamasıyla ilgili bir fırsat ortaya çıkartabilir. O yüzden bu bir fark yaratabilir diyor. Yani bu defa başka bir şey deneyin.
Başka bir yol, yöntem deneyin. Yani o zaman geleceğe bir çocuk gibi bakabileceksiniz. Yani hani sonuç olarak ben her şeyi başarabilirim ya da her şeyin üstesinden gelebilirim. Ya da istediğim şeylerle ilgili olarak hani iş işten geçti dememe gerek yok. Ben her şeyi yapabilirim. Hani noktasına da getirebilir sizi. Evet, gelelim diğer karta. Burada da arkadaşlarınız ya da size yardımcı olacak olan kişilerle ilgili gündeminiz. Şimdi bu konularda belki de bir erkek ön plana çıkacak olabilir. Bir iletişimimiz, paylaşımımız olabilir. 40 yaş civarında daha küçük erkekleri temsil ediyor Kılıç Şövalyesi. Ya da burada bir gerilimli durum da olabilir. İstenmeyen bir gelişme ya da bir tartışma durumu söz konusu olabilir. Ama siz burada olması gerekenden daha fazla ciddiye alıyor olabilirsiniz bu konuyu. Olması gerekenden daha çok gerilmiş olabilirsiniz hani o konuyla ilgili. Burada biraz rahat olun diyor. Daha tahammüllü, anlayışlı olmalısınız. Hatta esprili yaklaşın diyor yani burada olaya. Farklı fikirde olunmasından kaynaklı tabi burada belki de bir tartışma ya da gerilimli durum söz konusu olabilir. Ama bunu yani şunu sormalısınız kendinize diyor. Yani hep aynı fikirde olmayı mı istersiniz? Elbette ki hayır. O yüzden burada biraz daha esnek olmaya gayret edin ve duygularınıza dönük olmayın burada. Yani moraliniz bozuluyordur, siniriniz bozuluyordur, kalbiniz kırılıyordur vesaire. Yani bunlara odaklı olur ve kabuğunuza çekilirseniz eğer, orada aslında sizin ufkunuzu açacak önemli bir şeyi gözden kaçırabilirsiniz. Detaylara dikkat edin diyor. Yani burada bir tartışma durumu söz konusuysa ne söyleniyor? Yani orada belki de sizin gerçekten işinize yarayacak bir şey söyleniyor belki de size. Yani bunu gözden kaçırma ihtimaliniz var eğer duygularınıza dönük olursanız. Ama bunların üzerine çıkabilin. Aklınız mantığınız ön planda, sakin, soğukkanlı olabilirseniz ve hatta dediğim gibi yani burada biraz esprili yaklaşın olaya diyor. Kılıç Şövalyesi. Gelelim son karta. Burada da sizin hayalleriniz, isteğiniz nedir acaba? Onu görmüş olacağız. Şimdi belki bir fırsatla karşılaşmak istiyorsunuz. Hani maddi bir fırsat elde etmek istiyorsunuz belki de, ya da ilişkilerle ilgili olarak yani aranızın belki de bozuk olduğu ya da biraz mesafeli olduğu bazı kişilerle yeniden samimiyetinizi kurmak istiyorsunuz vesaire. Ama burada tabii tılsım ası diyor ki yani bu sizin kucağınıza bırakılmayacak bu fırsat. Sizin çabalamanız gerekiyor. Sizin adım atmanız gerekiyor. Ya da en azından gittiğiniz bir yerde bu fırsatla karşılaşma ihtimaliniz var diyor. Araştırın, bulun yani. Ve bu tabii ki sizin belki de ilk etapta böyle bir fırsatla da karşılaşma ihtimaliniz var tabii ki. Ve bunu ciddiye almama ihtimaliniz de var. Ama sonuç olarak tılsım ası istikrarlı bir büyümeyi vaat eder. Belirli bir zaman geçtikten sonra aradaki farkı fark etmemeniz imkansız.
diyor. Burada yavaş yavaş bir büyümeden bahsedilir. Yani o yüzden burada biraz çabalayarak böyle istediğiniz fırsat neyse bununla karşılaşma ihtimaliniz olduğunu söylüyor. Evet, gelelim son olarak bilge kartların bu hafta size verdiği mesaja. Aşkta ya da işte de eğer risk aldın ve kaybettiysen belki de adım adım ilerlemelisin. Risk herkese başarı ve mutluluk getirmez. Evet, tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.